Ay, yine geç kaldım ya. Beren. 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 Hadi anneciğim. Beren. Efendim anne. Hadi güzelim. Hadi saat dokuz buçuk olmuş. Bak geç kalacağız hadi. Annem beş dakika daha uyuyayım. Anneciğim geç kalacağız. Hadi güzelim. Hadi Beren. Beren hadi anneciğim. Hadi bak abini uyandırmaya gidiyorum lütfen. Her sabah geç kalıyoruz. Anne ama of. Hadi. Hadi bak abini uyandırmaya gidiyorum. Hadi hızlı. Yusuf. Yusuf. Yusuf hadi anneciğim. Yusuf sabah oldu. Hadi anneciğim okul vakti. Anne. Hadi. Hadi anneciğim. Gece yine sabaha kadar oyun oynadın değil mi? Yo. Ha, yo. Niye kalkamıyorsun o zaman? Bilmem. Ha, bilmem. <laughs> Hadi Aylin ablan kahvaltıyı hazırlamış. Geç kalacağız. Hadi anneciğim. Hadi aşağı iniyorum. Herkes kahvaltıya hadi. Günaydın Aylin. Günaydın Duru Hanım. Nasılsınız? İyiyim canım, sağ ol sen. İyiyim ben de. Kahvaltıyı hazırladım. Şöyle hemen kahvenizi de dökeyim. Afiyet olsun. Sağ ol canım. Çocuklar kalkmadı mı daha? Kaldırdım, gelecekler inşallah. <laughs> Aylin'cim sen kahvaltı yaptın mı? Gel bizle kahvaltı yap. Yok Duru Hanım, ben sabah yaptım. Teşekkür ederim. Size afiyet olsun. Tamam canım. Duru Hanım müsaadenizle ben aşağı Bodrum'a ineyim. Oradan e, daha açılmamış taşınma kolileri vardı. Onları boşaltayım diyorum bugün. Aa evet evet iyi olur bak. Yeni taşındığımız için o kolileri açmamıştık daha. Onların içinde malzemelerim var. Onları açarsan iyi olur bugün. Evet evet bugün tamamen o taşınma kutularını bitirmeyi düşünüyorum. Hepsini yerleştireceğim yerine. Aynen canım, halledersin sen. Tamamdır Duru Hanım. He Aylin, bu arada ben akşam nöbete kalacağım. Çocuklarla sen ilgilenirsin, olur mu? Olur tabii, olur Duru Hanım. Okuldan gelince onlara böyle ufak atıştırmalıklar yap. Akşam da çok geç yatmasınlar ama bak. Ben ne zaman nöbete gitsem akşam çok geç yatıyorlar. Tamam Duru Hanım, merak etmeyin. Ben yakından ilgilenirim. Tamam canım. Ben müsaadenizle Bodrum'a ineyim. Tamam canım. Hadi kolay gelsin. Günaydın. Günaydın. Oo, günaydın benim ponçiklerim. <laughs> Uykucu tırtıllar. Saat kaç? Anne ya vallahi hala çok uykum var. <laughs> Akşam öyle geç yatarsınız öyle olur. Ben size erken yatın demiyor muyum? Diyorsun da. Ee, diyorum da nerede? Hadi geç kalacaksınız, servisiniz gelecek. Yiyin hemen yemeklerinizi. Anne sen bu akşam nöbete mi kalacaksın hastanede? Evet oğlum, bu akşam nöbetim var, nöbete kalacağım. O yüzden evde yalnızsınız. Aylin ablanızı üzmüyorsunuz, anlaştık mı? Tamam. Sen niye bu aralar bu kadar çok nöbete kalıyorsun ki? Senin yerine başka bakacak doktor yok mu hastanede? E var ama benim bölümümde ben bakacağım.
İyi iyi. Hadi hadi bakalım. Anne, biz çıkıyoruz. Tamam tatlım, görüşürüz. Abin nerede? Çıktı o, bindi çoktan servise. Bak eşek sıpası ya. Gel öpeyim seni. Hadi bakalım, iyi dersler. Görüşürüz. Akşam hiç mi gelmeyeceksin? Yok aşkım, nöbete kalacağım yarın sabaha kadar. Of ya, yine seni göremeyeceğiz. Evet, öyle olacak maalesef. <laughs> Hadi bakalım, iyi dersler, geç kalma. Tamam, görüşürüz. Aylin. Aylin, kapı çalıyor. Aylin. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de hizmetçi diye alıyoruz seni eve ya. Dünyadan bir habersin yemin ederim ya. Aylin. Kim bu bu saatte ya? Selam. Senin ne işin var burada ya? Ne haber Duru? Ne işin var senin burada? Nereden buldun evimi? Sakin ol şampiyon. Bir şey yapmaya gelmedim. Ne işin var dedim burada. Niye geldin? <laughs> Merak etme canım. Bu sefer kavga çıkarmaya gelmedim. Bu sefer sana çok önemli bir şey vermeye geldim. Sen bana önemli ne verebilirsin be? Yürü git evimden. Sakin ol Duru. Ya niye geldin? Sana çok önemli bir şey vermeye geldim. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Ne istiyorsun söyle. İçeri davet etmeyecek misin? Söyle. Önemli bir şey. Burada söyleyemem. Allah'ım geç. Geç başımın belası geç. Evin de pek güzelmiş. Hayırlı olsun. Yeni taşınmışsın galiba. Ne diyorsun sen be? Benimle dalga mı geçiyorsun? Senin yüzünden taşındım ben. Benim yüzümden derken? Hani sen benim kocamı ayarttın ya Arzu. Kocamla biz boşandık ya senin yüzünden. O yüzden ben de yeni eve taşınmak zorunda kaldım. Ha, <laughs> şu mesele. Vallahi canım kusura bakma. Ama Ali de er geç doğru yolu bulacak dedim ben sana. Ne diyorsun sen? Tamam, tamam sakin ol. Bugün kendime söz verdim. Kavga etmeyeceğim seninle. Ne işin var o zaman burada? Sana çok önemli bir şey vermeye geldim. Al. Bu ne ya? Aç bak. Ne bu? Bu benim düğün davetiyem. Düğün davetiyen mi? Evet, düğün davetiyem. Özellikle kendi ellerimle getirip vermek istedim sana. Ne yapayım ben senin düğün davetiyeni be? Manyak mısın? Al şunu. Aa, Duru, aceleyle karar verme. İçini açıp bir oku bakalım. Ya ne okuyacağım senin düğün davetiyeni? Dalga mı geçiyorsun benimle? Allah Allah, bana ne evleniyorsan?
Bence bu mesele seni de çok yakından ilgilendiriyor Duru. Bu kadar alelacele karar verme bence. Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun yine? Ne yapayım ben senin düğün davetiyeni? İstemiyorum davetiye falan. Çık git evimden. Bir de dalga geçer gibi düğün davetiyesini getirmiş. <laughs> Evleneceğim kişi seni çok alakadar ediyor Duru. Senin evleneceğin kişi beni niye alakadar etsin be? Bana ne kiminle evleniyorsan? Kim bilir hangi herifi kandırdın da onunla evleniyorsun. Bana bak. Beni hiç ilgilendirmez senin kimle evlendiğin, kimle ne bok yediğin. Duydun mu beni? Defol git evimden. Duru, Duru. Hep aceleyle karar veriyorsun, sonra zararlı sen çıkıyorsun. Farkındasın değil mi? Arzu, defol git evimden. Sakin ol. Gideceğim. Burada kalmaya meraklı değilim. Ama düğün davetiyemi sana kendi ellerimle getirmek istedim. Çünkü kiminle evleneceğimi duyunca şok olacaksın. Bana ne ya senin evlendiğin kişiden? Bana ne? <laughs> Kiminle evleniyorum biliyor musun? Bilmiyorum. Ben düğün davetiyeni şöyle koyayım. Ben gittikten sonra açıp bakarsın. Ya ne diyorsun ya? Ne gevezeliyorsun? Söyle ne söyleyeceksen. Durucum, seni düğünüme bekliyorum. Çünkü evleneceğim adam senin çok yakından tanıdığın biri. Düğünümüze gelmek isteyeceksindir diye düşündük. O yüzden davetiyemi de sana kendi ellerimle getirip vermek istedim. Sen benim düğünümün onur konuğusun. Ne saçmalıyorsun be? Kiminle evleniyor musun? Söyle artık. Ali ile evleniyorum. Ne? <laughs> Şok oldun değil mi? Sen benim onur konuğumsun. Ali ile pazar günü saat ikide düğünümüz var Duru'cum. Seni de bekliyoruz. Mutlaka gel, olur mu? Ne diyorsun sen be? <laughs> Niye bu kadar şaşırdın? Hani bilmek istemiyordun kiminle evlendiğimi? Ne oldu? Pek mi ilgilendin? Bana ne ya? Bana ne sen kimle kimle kim evleniyorsan defol git evimden. <laughs> Ne oldu Duru? Söyleyecek bir şey bulamadın mı yoksa? Zoruna mı gitti? Bana bak. Sizin ne yaptığınız beni zerre ilgilendirmez, tamam mı? Git istiyorsan nikah kıy, tamam mı? Ne yapıyorsanız yapın. Beni ilgilendirmez sizin hayatınız. Çık git evimden. <laughs> Niye öyle diyorsun Duru? Daha bir ay öncesine kadar Ali senin kocandı. Ama şimdi benim kocam oluyor. Ben sana ne dedim hatırlıyor musun? İlk tanıştığımız zaman ne dedim sana? Arzu, çık git evimden. Çık git, defol. <laughs> Sakin ol. Gideceğim. Ama ilk tanıştığımızda sana ne demiştim hatırlıyor musun? Ali er ya da geç bana gelecek. Benim olacak. Benimle evlenecek demedim mi? Doğru yolu bulacak demedim mi? Bak, er ya da geç doğru yolu buldu. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Parçalarım seni, defol git evimden. <laughs> Sakin ol Duru. Niye bu kadar sinirlendin buna? Pa pardon, Ali senin eski kocandı değil mi? Zoruna gitti. <laughs> Ama merak etme. Ali emin ellerde. Ona çok iyi bakacağım evlenince. <laughs> Merak etme.
Yani belki seninle evliliğinden daha mutlu olabilir. Orasını bilemem. Ama emin ellerde, hiç merak etme. Kocama çok güzel bakacağım. <laughs> Merak etme, için rahat olsun. Davetiyemi de sana kendi ellerimle getirmek istedim. Düğünümüze mutlaka bekliyoruz Duru'cum. Sen bizim onur konuğumuzsun. Hatta sen ne yap biliyor musun? Şu arkadaşlarını da al gel. Neydi o yanında iki tane gezen? Onları da al gel. Hepiniz benim düğünümün onur konuklarısınız. Size en ön masadan yer ayırttım, tamam mı? Mutlaka bekliyoruz canım. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Ne diyorsun sen ya? Allah kahretsin ya. Allah belanı versin Ali. Allah belanı versin, öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Nerede o? Nerede o? Hanımefendi, buyurun, kime bakmıştınız? Nerede o? Ha? Nerede o gerizekalı? Çağırın onu çabuk buraya. Hanımefendi, kimden bahsediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu şekilde giremezsiniz buraya. Nerede o dedim. Çağırın onu. Kimi hanımefendi, kimi aradığınızı söylerseniz yardımcı olacağım. O Ali salağını. Nerede o Ali? Ali Bey şu an çok önemli bir toplantıda. İsterseniz siz oturun. Ya kes sesini, nerede o? Çabuk çağır onu. Vallahi yakarım burayı, çağır onu. Hanımefendi, Ali Bey toplantıda. Çağırıyor musun, kendim mi gidip bakayım? Bak yıkarım bu iş yerini başınıza. Nerede o? Çağır çabuk. Peki hanımefendi. Kim diyelim? Eşiyim ben, tamam mı? Eski eşiyim. Eski eşiyim. Çabuk gelsin buraya. Peki hanımefendi. Siz şöyle bekleyin, ben hemen arayayım. Çabuk. Tamam hanımefendi, bir saniye. Duru. Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne yapıyorsun? Kızım ne yapıyorsun? Ne bağırıyorsun be? Manyak mısın? Hem ne işin var senin burada? Ne demek ne işin var lan? Ne oldu bugün biliyor musun? Ne oldu ya? O... O pislik kadın bugün benim evime geldi Ali. Kim o ya? Ya dalga mı geçiyorsun benimle? Kızım manyak mısın? Ne vuruyorsun ya? Kim geldi? O evlendiğin kadın. Evleneceğin kadın var ya, o kadın. Bizim boşanma sebebimiz olan o kadın. Evime geldi bugün. Evime kadar geldi. Arzu mu? Ne boksa işte. Sen ne yapıyorsun lan ha? Niye yolluyorsun o kadını benim evime? Kızım ben yollamadım kimseyi senin evine. Manyak mısın sen? Ali. Ali gebertirim seni. Senin kemiklerini paramparça ederim. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Yetmedi mi yaptıkların? Ha? Yetmedi mi ulan? Boşandık, yetmedi mi? Hala o kadını niye yolluyorsun sen benim evime? İt!
Duru, manyak mısın kızım? İş yeri burası. Ne biçim konuşuyorsun? Çık dışarı. Ne çıkacağım ulan? Ne çıkacağım? Gebertirim seni Ali. Delirttiniz beni. Beni delirttiniz. Ya senle biz boşanmadık mı Ali? Boşanmadık mı? Niye hala kurtulamıyorum ben senden ya? He? Boşandığımız halde senden, o senin yanında gelen, yanında gezen şırfıntılardan niye kurtulamıyorum ben ya? Niye çıkmıyorsunuz hayatımdan? Kızım ne saçmalıyorsun ya? Ben Arzu'nun senin yanına geldiğini falan bilmiyordum. Yollamadım ayrıca. Bana bak. Keserim ikinizi. Duydun mu? Yakarım keserim ikinizi bak. Beni deli etmeyin. O yanındaki karıya sahip çık. Tamam mı? Zırt pırt benim etrafımda dolanıp durmasın. Keserim onu bak. Tamam sakin ol biraz, bağırıp durma. Ne bağırıp durma be? Ne bağırıp durma? Boşandık, boşanır boşanmaz evleniyorsun bir de onunla, öyle mi? Sana kim söyledi ya? Ya dalga mı geçiyorsun benimle sen? Kızım vurma. Ne vurma be? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ali, o kadın bana düğün davetiyenizi getirdi biliyor musun? Evime kadar geldi, bana düğün davetiyenizi getirdi. Ne? Dua etsin saçını başını yolmadım o kadının. Bak, bak hayatımdan çıkın tamam mı? Boşandık biz seninle, hayatımdan çıkın tamam mı? Bir daha benim evime gelirseniz, çocuklarımın benim yanımda bir daha dolaşırsanız keserim ikinizi de. Duru, tamam çık dışarı, rezil ediyorsun beni, iş yerim burası, çık dışarı. Öldürürüm seni bak. Seni öldürürüm Ali. Gebertirim seni, o kadını al bak. Sürekli benim evime gelip duruyor tamam mı? Öldürürüm bak, bana düğün davetiyesini getirmiş. Sokarım o düğün davetiyesini onun bir tarafına. Tamam mı? Delirtmeyin beni. Duru tamam yeter dedim. Rezil ettin beni, çık dışarı. Çıkmıyorum dışarı. Yakarım senin iş yerini de bak, beni deli etme. Duru tamam yeter dedim. Ne yeter be? Ne yeter? Az bile size. Ama siz daha durun. Siz daha durun. Ben o düğünü yıkarım bak. Başınıza yıkarım o düğünü. Duydunuz mu beni? Gebertirim seni. O söyle o pis kadına da bir daha benim evime gelirse yemin ederim cesedini çiğnerim onun bak. Tamam Duru tamam. Allah belanızı versin ikinizin de. Ali ne oluyor kardeşim, bir sorun mu var? Yok bir şey. Ya bir kadın tanımıyorum. Geldi bağırdı öyle. Ha iyi. Hadi devam edelim toplantıya. Tamam geliyorum. Ah Duru ah. Rezil ettin beni.